Hah. Ya Fatih'i gördüm ama kimseye söyleyemiyorum. Kafayı yiyeceğim.
Abisi kime ne söyleyeceksin ya? Yuva mı yıkacaksın?
Ya belki de yuva kurtaracağım. Nereden biliyorsun?
Nilay öyle bir konuşuyorsun ki sanki Fatih kadınla yatakta yakaladın.
Ya aldatmak illa yatakta olmuyor. Tövbe estağfurullah. Ya mesajlaşmak bile aldatmak.
Abisi sene olmuş iki bin yirmi üç. Mesajlaşmanın neresi aldatmak?
Ya Fatih bu kızla sevgili eminim. Ya dükkanın önünde bayağı, bayağı kavga ediyorlardı. Ya aralarında bir şey olmasa niye kavga etsinler?
Alacak verecek işidir belki.
Hı, alacak verecek meselesi. Ağzımı açtırma şimdi benim.
Fatih'e de yakıştıramıyorum ama. Dur ben Abdullah babanın bir ağzını arayayım. Belki o bir şeyler biliyordur.
Ya onun bile haberi varsa gerçekten yazıklar olsun ona.
Kızım ihtimallerden bahsediyorum. Bir dur ya. Çaktırmadan soracağım. Sen güven abine.
İyi ben içeri geçiyorum.
Kaçtım ben. Hadi selametle. Abdullah babam gözün aydın. Nursema'yı da evlendirdin. Allah bir yastıkta kocatsın.
Amin, amin İhsan, darısı başına.
Yok babam ya. Ben pek evlilik düşünmüyorum. Malum evlilik zor iş. Ben kendime zor bakıyorum.
Oğlum Allah rızkını verir ya, sen öyle düşünme.
Yani babacığım laf aramızda kalsın da ben aslında pek kendime güvenmiyorum.
Niyeymiş o?
Yani bu devirde evlilikler malum babam.
E, evliliğin zamanı mı olur oğlum?
Babacığım öyle deme. Dışarıda ihanet kol geziyor. Kimse birbirine sadık falan kalmıyor. Sonra dışarıda çoluk çocuk perişan oluyor yani.
Olan var ama illa sana da olacak diye bir şart yok.
Zaman çok değişti babacığım. Senin gibi, Fatih gibi, Mustafa gibi adamlar kalmadı yani.
Nilay Hanım ben doldurayım.
Yok Hayat abla sen içeri geç ben doldururum.
Tamam.
Konuşamamaktan içim şişti ya. Şeytan diyor her şeyi herkese anlat. Gerçi bir kere şeytana uydum başıma neler geldi. Ama sus sus da bir yere kadar. E, suyu anlatayım bari. Ya Fatih Doğa'yı aldatıyor. Bir tek ben biliyorum ama kimseye bir şey diyemiyorum. Uf, tekrar ediyorum Fatih Doğa'yı aldatıyor ya.
Nilay, ne yapıyorsun sen?
Suyla konuşuyorum Mustafa.
Ne saçmalıyorsun Allah aşkına? Babam içeride çay bekliyor, suyla konuşuyorum diyorsun ya. Kapat şunu.
Ya içim şişti Mustafa. Ya birini anlatmazsam ölürüm. Ben de suyu anlatıyorum. Ya içimden su gibi akıp gitsin diye.
Ne, an- neyi anlatmazsan ölürsün.
Yo işte öyle genel.
Ah, ah canım karım ya, sen çok üzülmüşsün.
Ya hem de nasıl.
O zaman senin keyfini yerine getirecek bir şey söyleyeyim. Tekne hazır.
Nasıl? Gerçekten mi? Çok sevindim Mustafa'm.
Evet, yarın gider görürüz. Hem senin keyfin de yerine gelir.
Hemen gidelim.
E yok olmaz işte. E, babama söylemedim ama bu arada haberin olsun.
Tamam canım merak etme. Kocacığım benim.
Çocuklar. Aa, Allah muhabbetinizi arttırsın da. Yani yerim şimdi. Babanız çay bekliyor. Alt tarafı bir çay dolduracaksınız hadi.
Tamam anne geliyoruz.